Bugün Adana Karataş bölgesinde Ozan Bozdağ çiftliğindeyiz. Bulunduğumuz bölge yaklaşık yüz dekarlık bir limon bahçesi. Burada Mayer cinsi limontan üretilmekte ve burada tamamıyla kışlık zamanda Almina granül, yazlık zamanda ise Almina toz uygulamaları yapraktan uygulanmaktadır. Granülün buradaki en büyük faktörlerinden biri zorlu toprak şartlarında su tutumunu gerçekleştirerek bitkinin stresten uzaklaşması için alginik desteği sağlayarak tamamen bitkinin stresten uzaklaşıp verime yönelik çalışabilmesini sağlayabilmek. Aynı zamanda topraktaki kilitlenmiş mekanizmaların oluşumunu sağlayıp onların katalizör görevi görerek bitkiye taşınabilmesini sağlamak. Yaprakta ise en büyük avantajlarımızdan biri güneş koruyuculuğu, yani yapraktaki yanıklıkları tamamıyla ortadan kaldırabilmek. Burada yaprak yüzeyinde tam olarak yaprağın mikron dokularına yapışarak güneşle yaprak arasında bir koruyucu katman oluşturup burada aynı zamanda silisyumun ve alginik asitin desteğiyle bitkiyi stresten uzaklaştırarak tam anlamıyla koruyucu görevi görüp iletim demetlerini canlandırıp aynı şekilde meyve dokusunda destek sağlayarak meyvenin oluşumunda da katkı gösteriyoruz. Bu üreticiler için hem ciddi bir tonaj hem de finansal olarak da önemli bir kaynak sağlıyor.